Arabuluculuk sisteminin ülkemizdeki durumu nedir? Hukuk uyuşmazlıklarında arabuluculuk kanunu ülkemizde ilk olarak 2012 yılında yürürlüğe girdi. İlk arabuluculuk faaliyetleri ve uygulamaları 2013'te başladı. Daha sonra 2018 yılında iş hukukundan kaynaklı dava şartı arabuluculuk söz konusu oldu. 2019 yılında ticari uyuşmazlıklar dava şartı kapsamına getirildi. 2020 yılında tüketici uyuşmazlıkları dava şartı kapsamına getirilmiştir. Bugün ise fikri sınai haklardan tutun alacak dosyalarından bahsetmekle birlikte özellikle sigorta hukukundan kaynaklı özel hukuk uyuşmazlıkları alacaklar, yine sağlık hukukundan kaynaklı alacaklar zorunlu arabuluculuk kapsamındadır. Arabuluculuk kurumu taraflara kesinlikle etkin, kısa zamanda bir çözüm getirmektedir. Gizlilik özelliği davalara nazaran tarafları koruyan bambaşka bir uygulamadır. Daha az masrafla kişilerin güzel bir sonuç elde etmesini sağlamaktadır. Bugün itibariyle en az bir süreyi hesapladığımızda yargıdaki davaların asgari bir yıl sürdüğü, üst mahkemelerdeki yığılma nedeniyle yaklaşık 3-4 yıl beklendiği, bir kararın en az yaklaşık 5 senede kesinleştiği bir platformda arabuluculuk kurumunun kesinlikle tercih edilebilecek bir alternatif çözüm yöntemi olduğunu söyleyebiliriz.